Şey, komutan eğer bizimle işin bittiyse hani müsaade et biz de gidelim, hani adamlarımıza ne haber verelim, onlar da arasınlar bir goldan. Belki biri kaçırdı, kim bilir çocuğu.
Gözüm üstünüzde olacak Üstü Kahya. Eğer bu işle bilginiz varsa, eğer bu işle ilginiz olduğunuzu duyarsam bu işin sonu sizin için de çok kötü olacak.
Vallahi yok komutan, biz de merak ediyoruz. Yani bak ablası da burada yazık merak ediyor, yandı kızcağız ya.
Çok çok merak ediyorum.
İyi gidebilirsiniz.
Şüpheli şahsın yeri hakkında bir ihbar yapıldı. Şüpheli Ömer Toprak için bir ihbar var.
Şüphelinin konumu neresi? Ömer Toprak'ın yeri bulunmuş. Gidiyoruz.
Hadi biz de gidelim kız. Allah müstahakını versin ya.
Ne oldu amca?
Cevap vermiyor.
Amca yakalayacaklar Ömer'i. Yakalayacaklar, hapse atacaklar. Yapamaz o orada. Yapamaz, ölür.
Dur kızım dur, telaşlanma ya. Belki yanlış bir ihbardır yavrum.
İnşallah.
Siz şu tarafa gidin hemen. Siz bu tarafa gidin. Sarın evin etrafını.
Amca, burası mı?
He, benim adam oğlanı buraya getireceğiz.
Ömer Toprak! İçeride olduğunu biliyoruz. Bize zorluk çıkarmadan yavaşça dışarı çık. Bir şey yapmayacağız. Ömer!
Amca.
İçeri geliyoruz Ömer. Sakın bir delilik yapma.
Ömer! Bak şimdi. Ben içeri gireceğim. Ellerini başının üstüne koy. Korkma. Dediklerimi yaparsan kimseye bir şey olmayacak. Temiz.
Ömer.
Ömer burada yok. Gitmiş.
Baba bugün dağlar.